Simay, çekiyorum.
Sistem ses düzeyi %0.
Bu babam için.
Ya şuraya geç kızım, hep aynı yere atma.
Merhaba, benim adım Simay. Bugün ben babamla kar yapacağız. Kar yağmadığı için. Bu da annemin için. Bu da ablam için. Bu da benim için. Bu da bütün alem için. Bir daha babamın için.
Kızım çok attım bundan Simay.
Annemin için.
Aşağı git aşağı.
Bu da ablamın için.
Kızım üstüme geldi. Biraz aşağı gitsene Simay, araba gelebilir buradan. Biraz aşağı git.
Benim için.
Kızım of. Simay. <laughs> Ver bakayım ver.
Ya
Ver, ver bana, ver, bana ver, beni senin kafana atacağım ver.
Baba.
Ama her tarafımı kağıt yaptın sen benim.
Tamam.
Kendi kafana at şöyle.
Bu da herkesin için.
Kendi kafana at. Bitmedi mi daha?
Yok.
Çok mu daha? Kendi kafana at bakayım bir.
Bu da alem için.
Simay benim üstüme atma kızım ya.
Benim yine alem için.
Kızım yollar hep çiğirdi. Biraz daha aşağı yap.
Şuralardan birazcık alayım.
Alma alma yerden. Elini vurma yere. Bittiyse tamam.
Bu da bütün herkesin için.
Bitti mi?
Bitti. Geçti.
Bu yollar ne olacak Simay böyle? Bu yollar ne olacak kızım?
Bilmiyorum vallahi.
Nasıl bilmiyorsun ya?
Vallahi onda rüzgar gelir.
Rüzgar götürür mü onları?
Götürür götürür.
Ya götürmezse?
Vallahi götürmezse çok güzel olur.
Ama sokaklar süpüren belediye işçisi görürse kızar biliyor musun?
Bak ya.
Ama bugün pazar tatil. Yarın sabah gelene kadar da inşallah gece rüzgar götürür onları. Götürmezse biz süpürelim mi?
Birazcık daha vardı.